Kırıldıkça daha çok ışık alırız. 2023 yılına saatler kala bulaşık yıkarken elimde aniden çatlayan kadehi bir kenara koyuyorum. Geri dönüşüme gidecek birazdan. Mutfak camından içeri, dışarıdaki beyazlığa çarpıp yolu çatlak kadeh ile çarpışan ışık hüzmesinin kadehin çatlayan noktasından zarifçe süzülmesini izliyorum. İçimden şükür ediyorum. Bir yıl daha nefes alıp hayatta olma şansını yakaladığımız için. Ve kadehin çatlaklarından içeri süzülen ışık hüzmelerini mutfak sandalyesinde oturduğum noktadan seyrediyorum. Biz insanlar da aynı bu cam kadeh gibi değil miyiz? Kırıldıkça, döküldükçe daha çok ışık alan ve ışıldayan bir cam kadeh misali. 2023 yılının hepinize sağlık, barış, huzur dolu bir ortam getirmesi dileğiyle yazıma başlamak istiyorum. Dünya bir kere daha güneş etrafındaki tam turunu tamamladı. Ve burada olma şansını yakalayan bizler bu turu tamamlamaktan hoşnut, yeni umutlar, yeni projeler ve hayaller ile dünyanın güneş etrafında yapacağı bir diğer yolculuğa katılmak üzere tekrar yola koyulduk. Umarım bu yeni yol tüm evren için güzel, mucizelerle dolu olan bir yol olur. Tora'ya göre Tanrı doğrudan dünyada hareket eder. Gençliğimde mucizelere pek inanmazdım. Ne yazık ki o dönemler her saniye etrafımda gerçekleşen mucizeleri göremeyecek kadar farkındalığım azdı. Ama yaş almaya başlayıp kendimi yaşam tecrübesiyle donatmaya başladıktan sonra etrafımdaki işaretleri ve hayatıma değen mucizeleri fark etmeye başladım. Bu durum sakinleşmemi, özellikle kendime göre olumsuz bulduğum ve beni yıpratan olaylar karşısında ve canımı acıtan her neyse bana hiç değmeden geçip gitmesini sağladı. Ve anladım ki biz insanoğlu bazen ne kadar çabalarsak çabalayalım olacağın önüne geçemeyiz. Bazen öyle durumlar gerçekleşir ki hayatımızda hiç olamaz dediğimiz ama gerçekten çok istediğimiz bir durum birçok olumlu faktörün kolayca bir araya gelmesiyle gerçekleşiverir.
Ve o durumda işte deriz, mucize değil de nedir bu? Ve şükür ederiz. Halbuki kutsal kitaplara, Tora'dan Talmud'a ve Hasidik ustalara kadar azıcık göz atacak olursak, bu kitaplar hep insan hayatında gerçekleşen mucizeler ile anlatır bize doğruyu yanlışı. Türkçe anlamı ile genel bir sezgi olarak bir mucizeyi doğa yasalarını çiğneyen bir olay olarak düşünürüz. Ancak bu fikir yaratıcı Tanrı'yı doğanın dışında olarak tasavvur etmeyen antik çağ Yahudileri için bir anlam ifade etmez. Mucizeler Yahudi geleneğinin her yerinde bulunur ama onları anlamanın tek bir yolu yoktur. Tora'da Tanrı dünyanın bağımsız bir yaratıcısı değil, varlığı nesiller boyunca hissedilen güçlü bir güçtür. Tanrı insan meseleleriyle derinden ilgilenir ve bazen dramatik yeteneklerle müdahale eder. Balam'ın eşeğinin konuşmak için ağzını açması veya Harun'un asasının bir yılana dönüşmesi veya İsrail oğullarını çölde yönlendiren bir ateş sütunu olsun, bu muhteşem olaylar tasarlanmıştır. Bunların çoğu bilinen mucizevi olaylara veya nesnelere göndermelerdir. Ağzını açıp Balam'ı azarlayan eşek. Tanrı'nın insanlığa bir daha hiçbir selin tüm dünyayı yok etmeyeceğine dair işareti olan gökkuşağı. Süleyman'ın hiçbir savaş aleti kullanmadan birinci tapınağı inşa etmesini sağlayan taşı yiyip bitiren solucan. Joshua'nın duvarlarını yıkan şofar patlamasından, ateşle yanan ama tüketilmeyen çalıya kadar mucizeler ve harikalar doludur. Ve tüm zamanların en ikonik mucizesi, Kızıldeniz'in yarılması. Aynı şekilde birçok Yahudi bayramı tüm insanlar adına gerçekleştirilen mucizeleri anmaktadır. Pesah, Yahudilerin Mısır'daki kölelikten mucizevi bir şekilde kurtarılışını anlatır. Hanuka, Kudüs'teki tapınağın yeniden adanmasını ve 8 gün boyunca yanan, hacminden kat kat fazlasını içeren yağ kavanozu. Purim, Yahudilerin soykırımdan olası olmayan bir kaçışını hatırlatır. Veya bir kayadan fışkıran su, bazen kötü bir nesli yok eden sel veya Mısır'ın ilk doğanlarını öldüren veba veya Harun'un oğullarını yiyip bitiren ateş.
Tanrı bazen Daniel'i aslanın ininden kurtarmak veya Yunus'u yutması için bir balık göndermek ve sonra onu tekrar tükürmek gibi doğrudan mucizeler gerçekleştirir. Ancak insanlar genellikle bunları Tanrı'nın yardımıyla gerçekleştirir. Mucizeler konusunda bu kadar örnek yeter zannedersem. Sizi bilmem ama ben mucizelere inanıyorum. Hayatıma değen mucizeleri fark ediyor ve şükrediyorum. 2023'ün tüm insanlığa gökkuşağı tadında mucizeler yağdırmasını diliyorum. Quebec'ten sevgiler.